Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Ee, Erasmus'a Almanya'ya gelmiştim. Öyle video çekmeye başlamıştım ve Erasmus'tan Almanya'dan başlayıp şimdi Barcelona'dayım. Ve Barcelona'nın sevdiğim, sevmediğim yönlerini anlattığım bir video yapmak istedim. İki video çekiyorum bugün. Bir önceki videomda da Barcelona'da ev fiyatlarından bahsettim. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Barcelona'ya geldim. Buraya yerleşeceğim gibi gözüküyor. Bununla ilgili farklı bir video çekeceğim. Ama Barcelona'yı sevdim mi? Asla sevmedim. Gerçekten sevmedim. Ee, yani bunu eleştirenler illaki şimdi çıkacak aranızda. Ama şimdi kötü yanları ve iyi yanlarını anlattığımda kediler kafayı yedi. Bir saniye. Şimdi kötü yanları daha ağır bastığı için ben de açıkçası ben burayı beğenmedim. Çünkü ben ilk Almanya'da kaldım çok uzun bir süre ve Almanya benim için gerçekten hala <laughs> bir baş tacı diyebilirim. Her şeyleri kusursuz olan, şöyle şu ayarlayayım. Her şey kusursuz, düzenli ve güvenli bir ülke yapmışlar, anladınız mı? Yani ben mesela markete gittiğimde poşetlerimi kapının önünde rahatlıkla bırakabiliyordum. üç saat sonra çıksam marketten bir kişi şöyle açıp içine bile bakmamış oluyordu. Telefonunuzu kaybetseniz o telefon size bir şekilde geri geliyordu. Ama burada yani şuraya koyduğun şeyi kafanı döndüğünden bir daha bulamazsın. <laughs> İnanılmaz bir hırsızlık var. Bu burada bir meslek. Ve yani polisin bunun için yaptığı ve yapabileceği hiçbir şey yok. Çok seri bir turist sirkülasyonu var. İnsanlar bunu biraz fırsat biliyorlar. Hani hırsızlığa uğrayan insanlar gidip polisle uğraşıp onun bulunmasını bekleyebilecek zamana genelde sahip olmuyor. Eğer sizi turist gibi görüyorsa zaten direkt bir avsınız onun için ve gerçekten çok profesyoneller. Ben daha ilk haftamda, ilk hafta buraya geldim. Telefonumu çaldırdım. Polise gittim. Yani hani ne yapılır? iPhone çaldırmışım bir de iPhone X'i de yeni almıştım. Hayatım ne oldu? Gel dışarı çık gel. Telefonumu çaldırdım. Polise gittim. Arkadaşım beni sürekli uyarıyordu hani dikkat et falan diye ama ben bunu şey olarak diye düşünüyordum hani uyarır yani hani her yerde olabilir hırsızlık ya ne olacak falan diyordum. Denize girerken bırakıyordum yani telefonumu sahilde. Çok olmadık bir anda harbiden profesyonel bir şekilde çaldılar telefonumu ve başta inanmadım, arkadaşım şaka yapıyor bana ders vermek için sanmıştım. Çok kötü bir andı çünkü kredi kartım falan da arkasındaydı. Telefon kabındaydı. Neyse gittik polise. Polis dedi ki I M E I numarasını bul telefonunun. Yani kaydını girelim ama dedi burada her gün milyonlarca bu şekilde olay oluyor. Senin bunu bilmen gerekiyor. Benim dedi yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve ben kaldım böyle yani nasıl dedim? Nasıl yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Telefon artık bir motor parası neredeyse. Nasıl benim telefonum kaybolur ve sen bir şey yapamazsın. O gün zaten dedim ki okey, süper tehlikeli bir yerdeyiz.
Mesela Türkiye'de ben bu kadar rastlamadım yani. Hani Türkiye'de de okey vardır illaki çok kalabalık yerlerde vesaire işte mekanlarda ama her yerde, burada her yerde yok. Bir de telefonumun çalınması ile ilgili anımın devamını da anlatmak istiyorum. Başınıza gelirse ben yandım siz yanmayın. Ben telefonu çaldırdım. Aradan üç hafta falan geçti. Benim döneceğim güne yakın iPhone'un kayıp modunu açmıştık biz. Hani belki ben kaybetmişimdir umuduyla hala ben. Hani belki birisi bulur arar falan diye kuzenimin de numarasını yazdık ekrana. Kuzenim deli gibi beni arıyor Türkiye'den. Esin telefonunu bulmuşlar. Birisi mesaj atmış işte merhaba ben Sandra, telefonunuzu buldum. En yakın Apple şubesine teslim edeceğim diye. Ee, sonra işte oradan sizinle iletişime geçerler diyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Tekrar bir e-mesaj geliyor. Apple'dan güya. Apple yetkili servisinden. Sayfaya tıkladığınızda gerçekten Apple'ın kendi sayfasına yönlendiriyor. Yani güzel bir arayüz tasarlamışlar. Sonra e, bu arayüzde diyor ki hani işte telefonunuzun e, telefonun size ait olduğunu kanıtlamanız için ekran şifrenizi girmeniz lazım diyor. Kuzenim de bana bunu söylüyor. Kızım dedim zaten telefonu çaldırmışız, salak mıyız? Yani hani tamam battı balık yan gider, seni kırmayayım vereyim şifremi ama yalan bariz yani hani üstünde her şeyim içinde yani bir de iPhone kullananlar bilir, iPhone bir insanın dünyası. Önlü arkalı kimlik fotokopilerimden pasaportumdan sağlık sigortama kadar her şeyim var içinde. Apple Pay ile ödemelerim bilmem nelerim her şeyim wallet'larda kayıtlı. Neyse çok seri konuştum nefessiz. Bu çok ısrar etti. Saçmalama gidiyorum bakıyorum işte Apple'ın gerçekten kendi sitesi falan dedi. Kızım dedim zaten batmışım al dedim seni mi kıracağım. Verdim ben şifreyi. O şifreyi girdi. Ekran kapandı. Beni gene bir telaş aldı. Tam da otobüse bineceğim gün o gün döneceğim Türkiye'ye. Almanya'ya gideceğim. Almanya'dan Türkiye'ye döneceğim. Bütün banka şifreleri işte Apple'ı arıyoruz, bankaları arıyoruz, şifrelerimi, maillerimi değiştiriyoruz falan. Ama neyse ki işte burada şöyle bir olay var, kullanmıyorlar. Paranızı falan kullanmazlar mesela hiçbir şekilde. Çünkü bulunma riski var. Sadece telefonu eğer kilidini açmadan satarlarsa böyle elli euro yüz euroya satıyorlarmış. Kilidini açarlarsa sıfırlayıp sıfır telefon gibi satıyorlarmış. O yüzden bunu yapıyorlarmış. Neyse ki yani oradan bir zarara uğramadım ama telefon gitti yani. Bir de elimizle şifreyi verdik, adamlara para kazandırdık. Bu da böyle bir anımızdır. Sonra gittim Türkiye'ye, geldim tekrar. İkinci haftam sabah spora gidiyorum. Saat daha sabahın sekizi, affedersiniz karga bokunu yememiş. Ee, şeye banka oturdum, ayakkabımın bağcığını bağlayacağım. Bu omza asılan çantalar yok mu? Salak gibi de asmadım onu böyle. Elimdeydi, yanıma koydum. Bir tane insan yok sokakta. Ay- ayakkabımı bağlamak için banka oturdum. Çantayı da yanıma koydum. Sokakta bir tane insan yok. Tam eğildim, birinin elini uzattığını hissettim. Hani çantanın böyle bir çekildiğini hissettim. Kafamı döndüm direkt hey dedim, ne yapıyorsun?
Sıkı turlu biri ağzına kadar zaten maske çekmiş, maskeyi, şapkayı kapatmış. Kaldı böyle elinde şeyle, çantayla. Ver dedim çantamı geriye, tuttum çektim ben ama artık arsızlaşmışım, benden yeter, bir insanı da elli kere soymayın. Böyle uzaktan bakınca okey enayi gibi gözüküyor olabilirim ama üç günde bir de <laughs> hırsızlığa uğranılmaz, anladın mı? Ve pasaportum falan şeyin içinde, yani çantanın içinde. Para yok. Yazık, alsa gitse beni mahvedecek. Sadece pasaportum, pasaportum olacak olan. Neyse bir kaldı böyle, bir hareket edemedi. Skuter var hani, alsa gitse giderdi de. Sonra fırlattı bana çantayı, sorry sorry dedi gitti. Yok canım estağfurullah, al al buyur götür bacım. <laughs> Sorry sorry diyor bir de. Yani bildiğin hani insanlar işe giderken böyle bakıyor, başıboş bir çanta var, ben onu alayım da gideyim diyor, anladınız mı? Öyle bir hırsızlık var. Ve buraya gelen herkesin başına zaten mutlaka bir telefon kaybolma hikayesi gelmiş. O yüzden çok dikkatli olun. Mutlaka bir yerlerinize saklayın her şeyinizi, paranızı, kartınızı, pasaportunuzu yanınızda taşımayın. Telefonunuzu çok boyun askılığı falan alın, öyle taşıyın. Her yerde burada hırsızlık var yani. Ne yazık ki. Bu ilk sorunumuzdu ve bence en önemlisiydi. Sonra ikincisi ev bulma sorunu. Burada herkes e, evini paylaştığı için, Airbnb yaptığı için oda bulmak çok kolay, çok fazla oda seçeneği var. Ama tek başıma ben bir eve çıkmak istiyorum dediğiniz zaman ev seçenekleri kısıtlı ve e, çok fazla rekabet var. Yani herkes eve çıkmak istiyor. Odadan rahatsız olan herkes. Çünkü oda fiyatları ile ev fiyatları ortalama iyi bir yerde kaldığınız zaman aynı şeye denk geliyor. Diyorsun ki hadi ben bir eve çıkayım bari. on kişiyle on beş kişiyle rekabet içindesin. Bir eve on kişi on beş kişi almaya çalışıyor. Herkesin dokümanlarına bakıyorlar. Açıkçası kimin parası çoksa ev bir şekilde ona gidiyor. Ev bulmak zor o yüzden. Ee, sokaklar böyle çiçek bahçeleri gibi kokmuyor. Temizlikten eser yok. Her yere bok götürüyor. <laughs> Ee, yani burada şöyle bir alışkanlık var. Kedisi, köpeği, zaten herkes hayvan sahibi. Herkes her yere işiyor. İnsanlar da dahil. Yani bildiğim böyle her köşe başında bir insanı görüyorsun ya. Açmış bir köşeye işiyor. Çiş kokuyor. Bütün sokaklar ne yazık ki çiş kokuyor yani. Bu çok kötü ve iğrenç bir şey bence. Bir de sıcak bir yer. O sıcak ve o çiş kokusu birleşince hiç hoş olmuyor. Buranın en büyük problemlerinden biri benim için de bu. Evsizler çok fazla. İnanılmaz derecede sokakta kalan insan var. Yani bu büyük şehirlerde her zaman var. Hani Almanya'da da, Berlin'de, Hamburg'da var. Bu benim için bir problem. Tehlike arz etmiyorlar. Hani zararsız hepsi, hani burada bir şekilde gelmiş, yapamamış, tutunamamışlar ve o hale düşmüşler. Hepsi için çok üzgünüm. Ama bunun psikolojik boyutu çok ağır. Yani ben çok etkileniyorum böyle şeylerden. O insanların o halini gördüğün zaman, yani bir sürü turist var önünden pahalı çantalarla, şeylerle alışverişler yapılmış, tatiller yapılmış. Önünden geçip gidiyorlar ve o insanlar orada aç sokakta yatıyor. Ve bunun psikolojik boyutu var. Bu beni çok etkiliyor. Almanya'daki o refah seviyesi Her insanın aynı standartta yaşaması benim için çok önemli ve çok kıymetliydi. Çünkü mental olarak çok daha rahat ediyorsun, çok daha rahat hissediyorsun. Sınıfsal bir farklılık hissedemiyorsun. Ama burada o sınıfsal farklılığı iliklerine kadar hissediyorsun. İnsanların oturdukları evlerden gittikleri kafe, restoranlara, yaşayış biçimlerine, sokakta gördüğünüz kılık kıyafetine kadar her şey birbirinden çok farklı. Almanya baş tacım. Gece hayatı. Yani benim bildiğim Barcelona, İspanya gece hayatıyla, eğlenceleriyle bilinir diyorlar. Şahsen ben Kıbrıs'taki club'ları buradaki gece hayatına çok çok tercih ederim, İstanbul'daki club'ları. İşte bu Latin dansları, işte salsalar vesaire, hani dans gecesi tadında yerler çok fazla var. Ama hani böyle hayvanlar gibi eğlenebildiğiniz, böyle club'larda zıplaya hoplaya içip dağıtabildiğiniz yerler çok az. Hatta var mı bilmiyorum, denk gelemedim. Birçok yer denedim. Ses sistemi berbat. Bildiğiniz C D'den müzik açıyorlarmış gibi. Asla hani böyle güçlü kuvvetli bir bas hissedemiyorsunuz, moda giremiyorsunuz. Hatta bir keresinde arkadaşlarımla gittik. O kadar sıkıldım ki gerçekten. Müzik yok yani, yok. Yok, o müzik değil. Ben o müziği evde kulaklığımla dinliyorum. Onda bile daha çok moda giriyorum. Sırf hani biraz daha böyle ortama ayak uydurup, onlar eğleniyorlar bu arada. Buna alışmışlar, hani bunu benimsemişler. Onlara ayak uydurabilmek için deli gibi içip sarhoş olup eğlenemeyip <laughs> kör kütük sokaklarda yuvarlana yuvarlana evime dönmüştüm. Arkadaşlarım geldi iki gün önce. Onlarla birlikte, onlar da eğlenmek istiyorlardı. Bir club bulalım dedik. altı tane mekan gezdik. Yok. Bilmiyorum Covid'den midir, bilmiyorum bunlar daha çok evde mi partiliyorlar. Ama gerçekten gece hayatı bence kötü. Fazlasıyla kötü. Pahalılık. Avrupa şey Avrupa'da ben birçok yer gezdim. Fransa daha pahalı diyorlar. Fransa'ya gitmedim, bilmiyorum. Ama onun dışında gezdiğim, yaşadığım her yerden daha pahalı bir yer. Ev kiraları olsun, market fiyatları olsun, kafe, restoran fiyatları olsun, her şey çok pahalı. Ulaşım çok pahalı. Tren tek yön bilet iki buçuk euro. Yani bu İtalya'da bir, bir buçuk euroydu yani. Barcelona'sın. <laughs> Kendine gel. Market fiyatları Almanya'da iki yüz euroya bir buçuk aylık deli gibi alışveriş yapabiliyorsam burada iki yüz euroya üç haftalık alışveriş yapabiliyorum ve aynı kalitede şeyler alabildiğimi söyleyemem. Ev fiyatları mesela Almanya'dayken üç yüz euroya e, stüdyo dairede kalıyordum. Mutfağım, banyom kendime aitti. Burada üç yüz euroya ortak paylaşımlı bir alanda yaşıyorum ve şartları gerçekten kötü. Sonra asgari ücret bin, bin elli ya da bin yüz euro. Asgari ücret. Kiralardan bahsettim. Önceki videomu da izleyebilirsiniz. Yani yedi yüz ile bin arası. Bu insanlar nasıl yaşıyorlar? Yani bir evde iki kişi çalışmıyorsa burada yaşamak çok zor. Kedi çöpün içine düştü, bir saniye.
Çok kambur duruyorum, dik durmam lazım. <laughs> Çok sinir bozucu. Yani burada bir evde iki kişi çalışmıyorsa açıkçası iyi bir standartta yaşamak çok zor bence diğer ülkelere nazaran en azından. Burada Avrupa refahı diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burası bir tık daha bence Türkiye'deki zorlukların olduğu, herkesin çalışarak bir şekilde hayatta kalmaya çalıştığı, hatta ekstra işler yapmak zorunda olduğu bir yer. Bence bu yüzden herkes zaten evini paylaşıyor, kirasını paylaşıyor çünkü ödeyemiyorlar. Ee, yani ek işin olmazsa burada bence yaşamak gerçekten zor. Her şey çok pahalı. Devlet işlerinin yavaşlığı. Burada devlet yok bence, öyle söyleyebilirim. Yani bunu kötülemek için ya da karalamak için söylemiyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Burada bir sistem kurulmuş. Mesela işte belediyeden en basit ikametgahını almak istiyorsun oturduğun yere. Normalde bizde ne yaparsın? Girersin, E-Devlet'ten randevunu alırsın ya da direkt gidersin. Burada aylar aylar sonrasında randevu bulabiliyorsun. Randevular açıldığı an belli bir kitle var. Onlar bütün randevuları alıyorlar. Sonra bu randevuları insanlara parayla satıyorlar. Kimisi kırk euroya satıyor, kimisi iki yüz euroya satıyor. Bulamadığın için, mecbur kaldığın için ve bu işlemleri yapmak zorunda olduğun için, çünkü burada her şey evrakla işliyor. Yani elektronik bir sistem yok. Avrupa'da genel olarak her şey bir e, posta süreciyle devam ediyor. Bir işe gireceksen de o ikametgaha ihtiyacın olacak. X bir şeyde de ihtiyacın olacak ve bunu kullanıyorlar aslında insanlara karşı. İnsanlar da mecburen bu sisteme ayak uydurmak ve onlara para yedirmek zorunda kalıyor. Atıyorum bir şeye başvuruyorsun. Başvurmak için, yani randevu gününün gelmesi için üç ay bekliyorsun. Randevu günün geldiğinde sana orada iki tane işlem yapıyorlar, gönderiyorlar. Sonucunu bildirmesi bir o kadar daha sürüyor. Yani ortalama bir evrak işinin burada sürdürülüp yani sonuca varması üç ay ile altı ay arasında ve bu gerçekten inanılmaz derecede can sıkıcı bir şey. Ee, Katalan İspanyol sıkıntısı var. Yani Katalanlar buranın yerlisi bildiğim kadarıyla. Yani şöyle mesela bir işe gireceksin. İngilizcen var. Turistsin yani sonuçta dışarıdan gelmişsin. Hayır, hepimizin İngilizcesi olduğunu varsayıyorum artık yurt dışında yaşıyorsak. İngilizce yetmiyor. Sana diyor ki İspanyolca bileceksin. İspanyolca da yetmiyor, diyor ki Katalanca bileceksin. Şimdi şöyle, tamam hadi İspanyolca geldin öğrendin, sonra üstüne bir de Katalanca öğrendin. Bunların hepsi süre, zaman, yani gelmeden öğrenmeniz, bu, bu dilleri bilerek gelmeniz gerekiyor. Neredeyse bütün iş yerleri en basit kafe restoranında bile yani Katalanca istiyor. Çünkü halkı Katalan. Haksızlar diyemiyorum, haklılar ama zor. Yani zaten çok düşük bir miktara eşek gibi çalışacağım. Bir de üstüne üç tane dil bilmem gerekiyor. Açıkçası bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Farklı bir yerde bu emeği versen çok daha iyi şartlarda yaşayabilirsin. İşsizlik çok yüksek çünkü iş olanakları çok kısıtlı. Herkes bir şekilde yaşamaya çalıştığı için, iki işte birden çalışmaya çalıştığı için bir şekilde yani bu tükeniyor. İşsizlik o yüzden çok fazla. Mesela burada iş bulamayanlara ben şunu dediğini biliyorum buradaki yetkili kişilerin. Almanya'ya git.
Yani Avrupa'nın birçok yerinde bu arada bunu yapıyorlar. İş bulamayanları Fransa'ya ya da Almanya'ya yönlendiriyorlar. Çünkü oradaki iş imkanları daha fazla. Ve şunu söyleyebilirim. Mesela ben Almanya'dayken bir tık araştırmıştım. Lieferando diye bir yemek şirketi bulmuştum. Bisikletle yemek dağıtıyorsun. Onun asgari ücreti bile bin iki yüz ile bin altı yüz arasındaydı. Şeyi part time çalışması haftalık yirmi saat. Burada full time bin alıyorsun. O yüzden çalışmak için, rahat bir hayat sürmek için benim tercihim her zaman Almanya olacak. Her zaman bunu savunacağım. Burayı kötülediğim için değil. Neden buradasın derseniz bunun çok farklı sebepleri var. Yani Almanya'da tutunabilseydim, orada kalabilseydim oradan devam ederdim ki ilerleyen zamanlarda gene oraya gitmek istiyorum. Ama şu an bazı sebeplerden dolayı burada kalmak zorundayım. Uh, çok nefessiz konuşuyorum gerçekten. İyi yanları, ırkçılık yok. Mesela bunu bütün ülkelerde bir tık hissediyorsunuz. Özellikle Türkseniz, Türk'üm dediğiniz zaman üzgünüm ama yani hissediliyor. Bunu size bir şekilde mimikleriyle ya da günlük hayatlarındaki konuşmalarıyla ya da size ülkeniz hakkında sordukları sorularla belli ediyorlar. Ama burası o kadar international bir yer ki yani burada İspanyol da yok, Katalan da yok sadece. Burada her milletten, Çinlisinden tut, Arabına tut, Türk'ün, yani herkes bir şekilde burada buluşmuş. Burası böyle ortak karmaşık bir yer. Yani mesela bu Madrid için geçerli değil. Ama Barcelona zaten İspanya'dan ayrılmak istiyor. Farklı bir ülke olarak anılmak istiyor artık. Çünkü gerçekten burası bir ülke gibi. Çok böyle international, herkesin iç içe yaşadığı, kimsenin kimseyi yargılamadığı, çok rahat, aşırı derecede rahat bir yer. Bu çok iyi çünkü daha kendini iyi hissediyorsun. Ee, bir iş görüşmesine gittiğin zaman sınıfsal şeylere maruz kalmıyorsun, ırkçılığa maruz kalmıyorsun. Ya da bir arkadaş edinmek istediğiniz zaman sana ilk önce nereli olduğunu sormuyor. Bunlar önemli çünkü psikolojik olarak ister istemez yurt dışındasın, zaten vatanından ayrısın. Bir de bu muameleye maruz kaldığın zaman psikolojik olarak bazen insanı etkileyebiliyor, bazen arkadaş edinmek istemeyebiliyorsun. Bir de şunu söyleyebilirim. Mesela diğer Avrupa ülkelerindeki Türk kesimlerde ben açıkçası yanlarından geçerken Türkçe konuşmuyordum ki beni duymasınlar, Türk olduğumu anlamasınlar diye. Hani yabancılarla takılayım, dilimi geliştireyim. Türklere gerek yok diyordum. Çünkü affedersiniz Türk Türk'ü gurbette demişler ve bu söz çoğunlukla doğru. Ama buradaki Barcelona'daki kesim bence çok kaliteli. Çünkü herkes master öğrencisi, herkes bir Ar-Ge çalışması için gelmiş ve herkes gerçekten bilgili ve yardımsever. Mesela Barcelona'da dayanışma grubumuz var. Birinin bir işi düştüğü zaman iki yüz elli altı kişi birden ona yardım etmek için uğraşıyor. Yani hani yaparız, ederiz kardeşim sen gel falan gibi öyle Türk mantığı hani hallederiz şeyi yok. Gerçekten burada insanlar birbirine yardım ediyor ve çok güzel bir dayanışma var. Çok güzel arkadaşlıklar kurdum. Burada kalmamın en büyük sebeplerinden birisi de bu zaten. Her zaman güneşli. En güzel yanlarından birisi de bu. Yazı kışı yok. Sürekli yaz. Mesela şu an Aralık'tayız. Ben sıfır kolluyla evde geziyorum. Dışarı çıkarken üstüme bir mont alıp çıkıyorum maksimum. Çok bazen böyle bir yağmurlu kötü bir haftası oluyor. Sonra hemen tekrar güneş açıyor. Zaten sürekli turist sirkülasyonunun olması da bu yüzden. Yani insanlar soğuktan kaçan buraya geliyor. E, senenin on iki ayı boyunca güneş görmek çok iyi. Zaten bu benim inanılmaz, beni inanılmaz motive eden bir şey. Ben yağmurlu ve soğuk havalarda depresyona girip kendini eve kapatanlardanım. Merhaba hayatım. Yani bu şekilde iki tane <laughs> iyi yönü var <laughs> benim gözümde. Geriye kalan saydığım her şey kötü yönleri. Ama dediğim gibi tabii ki herkesin bir şehirden, bir ülkeden beklentileri farklı olabilir. Benim sevmediğim şeyleri siz sevebilirsiniz. Ben Almanya'dan sonra daha sistemsel, daha böyle obsesif bir insan olduğum için daha obsesiflere uygun bir yer benim için daha ideal olurdu. Umarım ileride gider Almanya'da yaşayabilirim. Ama şu anlık elimizde olanlarla yetiniyoruz. Şimdi akşam için hazırlık yapmam lazım. Bir Noel hazırlığı. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sorularınız olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Detaylı anlatmamı istediğiniz şeyler olursa onları da mutlaka bana bildirin. Video çekeyim onların üzerine de. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize burada gerçekten çok ihtiyacım var. Hepinizi öpüyorum ve mutlu Noeller diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.